Arkadaşlar videoyu şu an başlatamıyorum. Normalde başlatırdım ama şöyle göstereyim. Hepiniz hoş geldiniz. V S'deyim şu an. Daha deminki videoda çok çıkamamıştık ve Halobi burada. Yiyelim hepimizde. Bana dalıyor ama bu. Ya kılıç niye almıyorsun sen? Sen niye kılıç almıyorsun? Sen niye kılıç almıyorsun kanka? Ya kanka bana vurma. Ben zirve bizim kanka. Bana dalıyor. Kankacığım beni delme. Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Ölüyoruz, ölüyoruz, öldüm. Ölmedim. Adamın kılıçları kötü, o yüzden vurmuyor bana. Ama adamın kılıcı da az çok yakıyor. Önüme geçeni vuruyorum kanka, özür dilerim daha deminki şey için. Aga be. Üzüldüm. Vur vur bana vur. Vur kanka. Hadi vuralım. Adam kaçamasın. Muhtemel adamda bizden fazla gap var ama benim setim var. Bir tane daha. Onu bilmiyor. Ya bak bana vuruyor. Arkadan bana değdiriyor. <laughs> Vuruyor yani anlamında değil. Aha. Aha holo bir de doluyor. Siz atın V S'nizi. Ben şöyle seni kesmeye gidiyorum. Hatta target. Help help help. Oh. Vay be canım. Taktikler taktikler taktikler. Setim giderse hiç üzülmem. Çünkü var adamda. Ben gittim setlerimize bakalım. Üf, setlerim çok az kalmış. Bir set değişikliği yapacağım. Bunlar gelmeden şöyle. Şöyle. Şunları da aşağı koyalım. Neredeler? Alabicim. Ne haber kanka? <gasps> Sen, sen bittin, o seni öldürmeyecek. Onu öldürmeyecektin en azından. Sen bittin. Onu sen bittin. Sen niye game moda girmiyorsun ki? Sen, sen sorumlu değil misin serverda? Sen niye şeye girmiyorsun? Bir dakika, iki v bir yiyor galiba. Yok, iki v bir yemiyormuşum. Pardon. Biz daha çok avantajlıyız diyecekken aha seti mi kırıldı? Kendini çıkarttı. Muhtemelen seti kırıldı ve adam G G Ve G. Ve G. Ve G. Ve G. Ve G. Ve G. Adam ve G G. Artık öl be kanka. Ne yapıyorsun ya? Halay çektirdin. Heh. Şöyle. otuz beş vuruyor. Oo, hala. Video. Videodayım. Ve bu videoyu atacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yediremedi. Bana iki ve bir attılar. Ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi ben dayandım. Orada arkadaş da yardım etmeseydi muhtemelen ölecektik ama yapacak bir şey yok. Ve G G iki v bir, iki v bir, G G. G G, good fight. Enes gel. Ben bu kılıçla ona gelmem bu arada beyler. Setim kalmadı ki. Setim kalmadı. Gördüğünüz gibi setlerde G G olsun, rapleriz. Bütün setlerimi rapleyeceğim arkadaşlar izninizle. Repair. Rap. Böyle mi? Şöyle hepsini tamirleri, tamirliye. Zırhına bir şey yaptıysa ondan korkacağınız. O ne yaptıysa o en iyisini yapar demeyeceğim çünkü. Çünkü. <laughs> Bu kadar çünkü. T V iki diyelim. Bir tane daha kask alalım. Kurayım der. Gördüğünüz gibi adam bize küfür etti. Olsun. Zırhına bir şey olmuş. İnelim bakalım. Gap yiyip de inelim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oo beyler. Ne oluyor? Onunla vuracak. Onunla vurdurtmayacağım ki ben kendimi. Hadi. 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 Hadi.
En güçlü kılıcımla. P V iki hemen. Lan bir dakika. Jabala vururum he. P V bir. E, o kılıcı harcamayacağım. Bu kılıcı harcayacağım. <laughs> Tamam, P V bir. Kılıcı yerine koyduk. Ne oldu? Eziyet çektirmek için demiş ya. Ben kaçarım ki. Sabah akşam. Kanka bekle. Bekle. Videoyu bitireyim. Daha çok böyle sesli video gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Server'a her şeyini koyacağım ben, gelebilirsiniz. Ve böyle bir bitiş yapmak istedik. <laughs> Hadi. Hepinizi seviyorum. Bye bye.